Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavında lütfen ama lütfen bunları götürün ve götürmemeniz gerekenleri de aktaracağım. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. İzleyenlerin %80'i abone değil. Lütfen destek çıkalım arkadaşlar. Şunu söyleyeyim ilk başta hemen. Kurşun kalem en önemlilerinden biri. Bakın bu sınavda sizlere kalkıp da işte ÖSYM'nin yaptığı gibi bir kutu içerisinde şeker, işte kağıt, yani daha doğrusu peçete, bununla birlikte silgi vesaire koymuyorlar. Bu kurşun kalemi siz kendiniz karşılıyorsunuz. Bakın kurşun kalem, uçlu kalem demiyorum. Kurşun kalem götürün. Silgi yine en önemli gereklerden biri. Kurşun kalem ve silgi. Bunun dışında su şişesi götürebilirsiniz. Su şişesi içeri sokarken dışındaki o ambalajı, etiketini çıkartacaksınız ve sadece su şişesi gözükecek. Onun dışında içeri şişe almıyorlar. Bu şekilde su şişesi götürebilirsiniz. Onun dışında sınava girmeden önce sizlere tavsiyem bir şeker yemeniz. Yani o küçük hani bu bayram şekerlerinden oluyor ya, o şekerlerden bir tane yemeniz. Neden? Çünkü sınav anında o stresinizi, heyecanınızı birazcık da olsa şekerinizi dengelediğinden dolayı vücutta o şeker sizin sağlık olarak şekerinizi dengelediğinden dolayı sınav anında da strese, heyecana çok fazla kaçmıyorsunuz ve bu şekilde sizin en azından stresinizi, heyecanınızı hafifletiyor bu şeker. O yüzden sizlere tavsiyem bu yönde. Dediğim gibi en önemli ana madde kalem, silgi ve su. Giriş belgesine gelirsek, giriş belgesini götürmenize gerek yok. Giriş belgesini yine tedbir amaçlı çıkartırsanız tedbir amaçlı çıkartabilirsiniz. Onun dışında çıkartmanıza gerek yok. Giriş belgesini içeride verecekler ve en önemlisi tabii ki TC kimliğiniz. Yani kimliğinizi götürmeden sınava zaten gitmeyin, onu da söyleyeyim. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.